Merhaba. Kolay gelsin.
Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim ama çok üşüyorum ya. Başka
Barış.
Be beyefendi neden kaçtı efendim?
zaman
Beyefendi kaçtı da yanınıza.
İstemiyor, sevmiyor. <laughs> Siz de böyle bir geldiniz, korkuttunuz.
Ya korkacak bir şey yok aslında.
<laughs> Ben de korktum bir anda.
Sizlerin yanında olunca alışmaları lazım bence bir süre sonra.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Durayım da konuşalım iki dakika.
Vallahi Vallahi çok iyi. Bizim için de çok iyi olur.
Şey yapmayayım, sizi koşturmayayım. Nasıl gidiyor?
Vallahi bizim için hayat güzel. Sizi soralım. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Güzel vallahi, koşturuyorum. İşte e, bir projemi bitirdim. Şimdi yenisine başladım. Biraz böyle yoğun bir süreç devam ediyor.
Ne zaman başladınız? Ben kaçırmış olabilirim.
Ee, ne zaman başladım?
Anlatırsanız biraz sevinirim.
Ee, işte bu Eşref Rüya'dayım şimdi.
Evet. Hı hı.
Ee, o da onlar sete çıktılar. Henüz daha benim setim yok.
Evet.
Ben daha e, sete girmedim ama ona ona başladık. Onunla devam edeceğim.
Çok kalabalık bir kadro.
Evet, çok güzel oldu.
İddialı oldu böyle. Uzun süredir bu kadar hani çok tanıdığımız, bildiğimiz güçlü isimlerin bir araya geldiğini hatırlamıyorum herhalde.
Evet. Değil mi televizyonda? Evet, yoktu. Şimdi böyle evet, televizyonda ben de çok uzun zamandır öyle bir proje okumuyordum. O yüzden çok heyecanlıyım. Nasıl olacak? Seyirci sevecek mi?
Geçtiğimiz günlerde de okuma provası vardı sanırım.
Evet, aynen.
Orada herkes bir aradaydı.
Herkes bir aradaydı, aynen.
Biraz oradan notlar, enerji nasıldı?
Hepimiz vardık. Çok güzeldi. Herkes çok tatlı. Zaten çoğumuz artık birbirimize ya çalışmış oluyoruz ya tanışmış oluyoruz.
Evet.
O yüzden böyle herkes aa nasılsın, şey, şu işte beraberdik, buradaydık falan gibi geçti. Herkes zaten birbirini tanıyor.
Sizin karakteriniz orada nasıl bir karakterle karşımıza çıkacaksınız?
Ben Çiğdem karakterini oynayacağım. Kendisi bir polis memuru. Daha fazla bir şey söylemeyeyim. Zaten yakında böyle bir teaser falan da yayınlanır herhalde.
Evet.
Ee, öyle. Güzel bir karakter.
Çağatay Bey mafyaydı değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum ben?
Ee, evet, <laughs> aynen, aynen.
Çok fotoğrafına çok yorum gelmişti. Sizin evet sanırım ilk bir fotoğraf paylaşıldı.
Öyle mi?
Siz nasıl gördünüz o hani mafya babası karakteri Çağatay Ulusoy'u?
Ben fotoğrafı görmedim <laughs> desem hayır.
<laughs> Görmediniz mi?
Görmedim.
<laughs> Rezillik.
Biraz çok sosyal medyada çok şey değilim, aktif değilim bu aralar.
Aktif değil misiniz?
Aynen.
Takip etmez misiniz?
Değilim. E, pek bakmıyorum ya. Böyle biraz genelde böyle bir detoks halinde geçiyor. E, hani bir şey olduğu zaman bakıyorum. Bir süre yok, yok oluyorum.
Sebebi var mı bunun?
E, yani çok şey e, dikkat dağıtıcı bir şey olduğunu düşünüyorum. Hani böyle arada böyle bir şey yapmak, kendini hatırlamak daha e, doğru geliyor bana.
Biraz moral bozucu hani bir tarafı da var. Kimi zaman gelen yorumlardan dolayı acaba o
E tabii. Ya yorumlar falan değil de hani böyle daha kendi hayatıma odaklanmaya çalışıyorum. Orada sonuçta hani hep başkalarının hayatı var. Hani böyle bir de işte dediğim gibi kısa süreli videolar falan filan olduğu için çok dikkat dağıtıyor.
Evet.
Biraz kendimi korumaya çalışıyorum aslında.
Peki D M kutunuza gelen ilginç ya da sizi sinirlendiren ya da güldüren mesaj neydi?
Allah <laughs> çok çok tatlı bir sohbet ama arkadaşım daha fazla bekletmeyeyim, olur mu?
Nasıldı?
Soralım
Çok çok soğuk
Evet.
beyefendi kim?
zaten.
Arkadaşınızı da soralım bu arada.
Ee, evet
Yani
Kendisi değil.
evet.
özel bir arkadaşınız sanırım.
Evet öyle.
Doğru değil mi? Barış, o ikiliyi görmen lazım. Yapsana. Sen gördün mü kaçarken?
Çekeceğim.
Ha, onu çeksene.
Al kalsın mikrofonu.
Tamam, ben de ben de.
Tamam sen
Biz de kaçırdık. <laughs> Nerede diye bana soruyor.
Aşağı doğru yürüdü. Sen tut da ben bir çekeyim geleyim.
Adam terk etti seni.
Sen ver ver bana.